Merhaba arkadaşlar. Bugün dünkü videomuzun devamını çekiyoruz. Dün biliyorsunuz ki bir gün öncesinden tavuk döner yaptık sizinle birlikte. Güzelce onu paketledik ve dondurucuda beklemesi gerekiyordu bir gün. Beklettik. Dondu. Ben az önce çıkarttım ki biraz kesebilmek için. Bu burada duruyor. Kendi yaptığımız dönerimizle içimize sinerek bir İskender yapacağız şimdi. Bunun için gereken malzemelerimiz pide vardı dünden kalma. Onu ben pideyi kullanacağım. Baharatlarımız var burada. Kekiğimiz, karabiberimiz, toz kırmızı biberimiz, pul biberimiz, kimyonumuz var. Birer çay kaşığı. Sıvı yağımız var, tereyağımız var ve domates salçamız var sos yapmak için. Sırayla şimdi başlayalım. İlk önce pidelerimizi yağda, e, tavada kızartacağım ben. E, tavada ben yapacağım, kızartacağım ama siz isterseniz e, fırına da atabilirsiniz güzelce. E, ben daha önce yaptığımdan da göstermek istiyorum size. Evet arkadaşlar, e, daha önce ben bayatlayan pideleri her zaman ekmek ya da pide sıvı yağ ve bu baharatlarla birlikte harmanlayıp fırın tepsisine koyarım. Fırında güzelce kızartırım ve bunu bir saklama kabında, bir kavanozda saklarım. Her zaman evimde olur. Hem ekmeklerimiz ziyan olmamış olur, hem de istediğim zaman kullanmış oluruz. Tadı da bu şekilde yendiğinde bile tadı çok güzel oluyor. Size tavsiye ederim. Lütfen ekmeklerimizi atmayalım. Bereketimizdir, evimizin bereketidir. Kesinlikle hiçbir şekilde ekmeklerimizi atmıyoruz, ziyan etmiyoruz. Bu çorbalarımızda kullanabiliriz, yemeklerimizde kullanabiliriz. Ama ben bugün sizinle, bu da var ama göstermek için tavada nasıl yapıldığını tavada kızartacağım. Bunun için ikisinden de kullanacağım arkadaşlar. Şimdi ekmeklerimizi doğrayalım. Ekmek de demeyeyim, pide. Evet, şimdi ocağımın altını yakayım. Biraz sıvı yağ koyacağım. Birazcık ısınsın yağımız, ekmeklerimi koyacağım ve baharatlarla tatlandıracağım onu. Baharatları koyduğunuzda daha güzel oluyor tadı. Sade de yapabilirsiniz.
Evet, dönerimizi iki tarafından düğümlemiştik. Bir tarafından düğümünü açıp kesmeye başlayacağız. Şimdi ince ince yaprak yaprak keseceğiz arkadaşlar bunu. Bu tavamızın da altını açalım. Biraz daha sıvı yağ koymak istiyorum. Bir yemek kaşığı daha sıvı yağ koyuyorum. Çünkü. Evet, şimdi başlayalım. Ekmeklerimizi kapattım. Onlar tamam. Şimdi domates sosumuz yapacağım. Ee, burada yaklaşık e, bir buçuk yemek kaşığı kadar domates salçası var. Ya da şöyle tepeleme bir yemek kaşığı diyebilirsiniz. İçine tereyağı koyacağım. Domatesimizi kavurup su ilave edeceğiz. Baharatları karabiber, pul biber, kekik içine ilave edeceğiz. Bir sos yapacağız. Kekik koydum bir çay kaşığı. Pul biber bir çay kaşığı ekliyorum.
Tuz ekliyorum. Kimyon koyuyorum. Çok az da karabiber koyuyorum. Domates sosunun içine bir bardak kadar su ilave ediyorum. O kaynasın. Ekmeğimi kenara aldım. Tavamı küçük göze alıyorum. Közmatiğimi koyuyorum. Üstü için tereyağı da eritmek istiyorum. Evet, bunu da hazırlayalım. Evet, sosumuz kaynadı. Ekmeklerimizi ıslatıyoruz bununla.
Evet arkadaşlar, İskenderimiz hazır. Lütfen deneyin. Çok beğeneceğinizden eminim. Yapan herkese afiyet olsun. İzleyen herkese afiyet olsun. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.